Bizi gündüz sabahtan aradı. Yönlerinden korkmam. Üç gün geldi elinden mesleğini aldı.
Öğrenmek için geldi zaten.
Bu projenin topluma, çevresel yapıya kattığı katkıyı bizzat şahit oldum. Üreticilerimizle birlikte iki dönem olmak üzere, yaz mevsimi ve kış mevsimi olmak üzere üretim yapmaktayız. Daha öncesinde kesme karanfil gibi çeşitli süs bitkileri yetiştiriciliği yapılmış bu seralarda. Bu projenin bu bölgeye gelmesiyle birlikte buradaki üreticilerin kalkınmasına, daha fazla fayda sağlamasına neden olmuş. Borcu olanlar, bir sürü ödemesi gereken bankalara borcu olanlar öncelikle bu projeye geçtikten sonra kazanmaya, borçlarını ödemeye ve kendilerine daha fazla katkı sağlamaya, birikim yapmaya başlamışlar. Projenin başlangıcında Büyükşehir Belediyesi'nin vermiş olduğu hibelerle birlikte daha çok katkı sağlayarak ilerlemelerine sebep olmuş.
Yövmeye gidiyordum, Narinci'ye gidiyordum. Sabah beşte gidiyordum, akşam yedide geliyordum. Ayağımda çizme, kolumda sepet. Her gün gidip geliyordum. Ama bu çiçek işi geldi, yövmiyeyi bıraktım. Kendim yövmiyeci çalıştırmaya başladım. Osman Başkan'ın sayesine buraya bu proje geldi. Kırsal kesimin bayanlarını kalkındıracağım diye. Biz de güzel çalıştık, çabaladık, kalkındık, araba aldık, evimizi yaptık, yayladan yer aldık, ev yaptık. Şimdi gelirimiz güzel.
Eğer bir e, projenin içinde kadınlar yer alıyorsa ve onu sahipleniyorsa o projenin muvaffak olmaması mümkün değil. Eğer bir evde kadınlar mutluysa, bir iş yapılan işte kadınlar mutluysa o zaman o ailenin mutlu olmaması mümkün değil. Biz burayı bir çiçek merkezi haline getirmemiz gerekiyor. Bütün Türkiye'ye buradan çiçek göndermeliyiz. Çünkü bizim toprağımız, havamız, iklimimiz bu tür şeye çok müsait. Kendi toprağımıza sahip çıkmalıyız. Yani toprağımızı satmayalım, ürünümüzü satalım diyoruz biz.